Topuz kısmının oynuyor olabilmesi kaportaya zarar vermeden monte imkanı sağlıyor. Kamyon gruplarında, kamyonet gruplarında Motaysan Ayna firmasından merhabalar. Şimdi de sizlere FH kapı üstü aynamızı tanıtacağım. FH kapı üstü aynamız tüm araçlara olabilme özelliğine sahip. FH kapı üstü aynamızın kamyon ve kamyonet türü araçlarda özellikle Pro modellerinde, Scania, Volvo modellerinde kullanılabilen bir kapı üstü aynası. Bu aynamızın en önemli özelliği topuz kısmının oynuyor olabilmesi, aşağıya, sağa, sola ve yine aynı şekilde kolunun uç bağlantı kısmındaki oynayabilen haznenin olması. Buradan cıvataları gevşetildiğinde istenilen ayarda bu aralıklardaki yerlere, araçların üzerindeki deliklere cıvatayla monte imkanıyla buranın ve bu kısmın oynaması istenilen o görüntüyü sizlere sunuyor. Farklı benzer aynalarda bu kısım özellikle plastik tutulduğu için istenilen sıkmayla beraber bir kırılma meydana geliyordu. Biz Motaysan firması olarak bunu metal elementten hazırladık, yaptık. Dolayısıyla herhangi bir sıkmayla en ufak bir kırılma yaşamayacağınız, metal kısmındaki et kalınlığının fazla oluşu kaportaya zarar vermeden monte imkanı sağlıyor. Bu kapı üstü aynamız FH kapı üstü aynası diye geçiyor ama universal tüm buna benzer kamyon, tır gruplarında ya da kamyonet gruplarında kullanılabilecek bir kapı üstü aynamız. Hem topuz kısmından oynuyor olması hem bu bölmeden oynuyor olması kolay kullanım imkanı sağlıyor. İstenilen kör nokta görüntüsünü de açıyı da çok rahat ayarlama imkanı sağlıyor. Şimdiden kullanıcılarına hayırlı uğurlu olsun.